Saatler geçti. Misafir odasından çıkmamıştım. Yatağın ucunda oturmuş, dizlerimi karnıma çekmiş, evin seslerini dinliyordum. Aşağıdan televizyon mırıldanışı, zeminde gıcırdayan ayak sesleri, bulaşıkların hafif tıkırtısı geliyordu. Kendime su almaya ya da en azından bacaklarımı germeye gideceğimi söylüyordum. Ama bir şey beni oraya sabitlemişti. Yarı korku, yarı merak. Sonra kapı çaldı. Ne nazik bir tıkırtı ne de hafif bir dokunuş. İki ağır, ölçülü vuruş. Parmaklarımın altındaki tahtayı titretti. Tereddüt ettim. Ve sonra sesini duydum. Aç mısın? Donup kaldım. Sinirlerim diken diken oldu. Yavaşça tokmağı çevirip kapıyı açtım. Lemi her zamanki gibi gömleksiz duruyordu. Gözlerinin üzerindeki bandaj yeni bağlanmış, beyaz kumaş hafif lekelenmişti. Ellerinde bir tabak tutuyordu. Üçgen kesilmiş bir sandviç, içinde biraz marul ve tost peyniri vardı. Sana öğle yemeği hazırladım dedi. Gülümsemesi fazla rahat, fazla sıradan, sanki eski arkadaşlarmışız gibiydi. Sandviçe baktım. Sonra ana teşekkürler dedim. Bahsetme bile dedi, içeri girebilir miyim? İçimdeki her şey hayır demek istiyordu ama merak dikkatimi aşarak alev aldı. Geri çekilip kapıyı daha da geniş açtım. Tabii dedim. Hiç tereddüt etmeden içeri girdi. Odanın her köşesini görebiliyormuş gibi hareket etti. Tabağı komodinin üstüne koydu. Sonra yatağın ucuna oturdu. Cildinden yayılan ısı bana değecek kadar yakındı. Yani dedi kafasını eğerek, ne olduğunu bilmek istiyorsun. Cevap vermedim ama sessizliğim yeterli oldu. Elleriyle geriye yaslandı, sesi alçaldı. Bir kaza oldu, bir barda, kavga. Arkadaşlarla dışarıdaydık, fazla içmiştik. Bir ahmak beni alt edebileceğini sandı, kibirliydi. Ben aptal ve sersemdim. Bandaja bir parmağıyla dokundu. Gözlerimi oydu, işimi bitirdiğini sandı ama bitmedi. Boş ellerimle boynunu kırdım. Durdu hafifçe gülümseyerek. İnsanın hayatı için savaştığını fark ettiğinde kibrinin ne kadar çabuk çaresizliğe dönüştüğü komik. Sertçe yutkundum, ona bakıyordum. O kadar sakin anlattı ki sanki hava durumunu tarif ediyordu. Ve herkes bunu kabul ediyor mu diye yumuşakça sordum. Lemi yüzünü bana çevirdi. Gözlerindeki kumaş gerildi. Alaycı bir şekilde gülümsedi. Evet, hikaye bu dedi. Sesinde bir şey tenimi ürpertti. Ama gerçek diye bastırdım. Sesim neredeyse fısıltılıydı. İlk defa hemen cevap vermedi. Orada oturdu. Yavaş ve bilinçli nefes aldı. Sonra öne eğildi. O kadar yakındı ki boyası, terebentin ve sedir kokusu karışımı cildine yapışmıştı. Gerçek diye mırıldandı. Daha çirkin. Nefesimi tuttum. Gülümsedi. Bir ara Ethem'e sor. Sana söyler mi bak. Söylemezse belki ben söylerim. Aramızdaki sessizlik yoğunlaştı. Ağır, samimi. Kendimi içinde sıkışmış hissettim. Korkmuş ama bakmaktan alamaz halde. Sonunda Lemi ayağa kalktı. Ellerini kot pantolonuna sürerek artık sen de bizimlesin Gül. En azından öyle olacaksın.
Gözlerimi kırptım. Ne demek istiyorsun dedim. Başını eğdi gülümseyerek. Sanki dünyanın en basit sorusunu sormuşum gibi. Aile dedi. Tabağı komodinin üzerine bırakıp kapıdan süzüldü. Sandviçe bakarak yatakta donup kaldım. Midem sıkıştı. Aile kelimesi kafamda yankılandı. Artık rahatlık gibi gelmedi, kafese benziyordu. Sandviçe dokunmadım. Lemi'nin geride bıraktığı kelime, aile, havada bir lanet gibi asılı kaldıktan sonra yapamadım. Uzun süre oturdum. Komodindeki tabağa, beyaz ekmeğin üzerindeki hafif turuncu peynire, oturduğu yatağın üzerindeki noktaya baktım. Çarşaflar bu sabah temizdi. Şimdi bir boya lekesi vardı. Kobalt mavisi bir fırça darbesi hafifçe örtüye yayılmıştı. Onu görmek ürpertti beni. Tesadüf değildi, görmemi istemişti. Tam o sırada kapı aniden açıldı. Ethem beni lekeye bakarken görünce dondu. Gözleri yataktan dokunulmamış sandviçten Lemi'nin sadece dakikalar önce çıktığı kapıya kaydı. Ne halt oldu burada diye bağırdı. Sesi daha önce hiç duymadığım kadar keskindi. Hiçbir şey diye kekeledim. Sadece öğle yemeği getirdi, hepsi bu. Ben dokunmadım bile. Ethem iki adımda odanın karşısına geçti. Tabağı komodinin üstünden kaptı ve çekmecenin üzerine o kadar sert fırlattı ki peynirler etrafa saçıldı. Ellerini boyaya sürerek parmakları arasında kül gibi ovuşturdu. İçeri mi girdi? Sesi çatladı. Öfke alt tonunda titriyordu. Kapı çaldı diye hızlıca söyledim. İçeri aldım. Ethem çenesini sıktı. Ela gözleri artık sıcak değildi. Karanlık, soğuk, hiç görmediğim bir şeyle doluydu. İçeri alamazsın Gül, asla dedi. Göğsüm sıkıştı. Korkutuyorsun, sadece anlattı kazasını. Barda kavganın nasıl olduğunu, gözlerini nasıl kaybettiğini. Saçmalık diye patladı Ethem. Kelime silah sesi gibiydi. Saçlarını yoldu. Odada kafesi içinde hapsolmuş bir hayvan gibi dolaştı. Anlattığı hikaye, olan bu değil, abartmayı seviyor. Kendini bir trajik kahraman gibi göstermek istiyor. Ama yalan söylüyor, hepsi yalan söylüyor. O zaman gerçek ne diye sordum, sesim titreyerek. Durdu, sırtını bana dönerek omuzları gerildi. Sertleşti. Gerçek diye yavaşça söyledi. Bilmene gerek yok. Titreyerek ayağa kalktım. Ethem yatakta boya var ama bana dokunmadı. Sadece Ethem bana döndü. Gözleri alev alev. Ve işte tam da istediği bu. İçeri girmesi, sınırları test etmesi. Ne kadar ileri gidebileceğini görmesi. Kelimeleri yutuyor, yumruklarını sıkıyordu. Tamam da neye kadar diye sordum. Aramızdaki sessizlik kükredi. Derin bir nefes aldı. Ellerini yüzüne bastırdı. Ellerini indirdiğinde maske geri gelmişti. Sakin, güven verici erkek arkadaş ama altındaki şeyleri görmüştüm. Gül dedi yumuşakça. Yanıma gelerek ellerimi tuttu. Tehlikeli, kıskanç, hasta. Ama benim kardeşim, ailem. Bana güvenmek zorundasın. Sana ne anlattıysa unut. Söz ver bana. Boğazım düğümlendi. Ona inanmak istedim. Ama gözlerim tekrar yatağa kaydı. Mavi boya lekesine, Lemi'nin burada olduğuna dair bir parmak izi gibi.
Her şeyin tutarsız olduğunu kanıtlayan bir işaret. Ethem nereye baktığımı gördü. Çenesi tekrar gerildi ve sadece bir an için çarşafları delice çekip atacağını düşündüm. Bunun yerine alnıma sertçe, fazla sert bir öpücük kondurdu ve fısıldadı. Onunla ben ilgileneceğim. Ve sonra fırlayıp gitti. Kapının çarpması duvarları titretti. Yalnız oturdum. Sandviç dokunulmamış boya lekesi aklımda yanıyordu. Ve fark ettim ki gerçeği hiç öğrenmemiştim. Sadece başka bir maskeyi görmüştüm. Yatak odası kapımızın çarpmasının yankısı bitmeden onu duydum. Koridorda ağır, hızlı ve öfkeli adımlar. Ethem. Kulağımı kapıya dayadım. Zaten garajdaydı. Sesi keskin, duvarları titretiyordu. Ona giremezsin, ona dokunamazsın, besleyemezsin, yapamazsın. Lemi'nin sesi düşük, tembel ama etkiliydi. Bana ne yapacağımı söyleyemezsin kardeş. Bir çarpma sesi, bir şey duvara çarptı. Belki bir yumruk, belki bir beden. Kapıyı araladım. Kalbim deli gibi atıyordu ve koridorda sessizce ilerledim. Garaj kapısından gelen ışığın ince aralığından sadece biraz görebiliyordum. Ethem saldırmak üzereydi. Omuzları dik, yumruğu havada. Lemi ise kıpırdamıyor, gözlerindeki lanet bandajla dimdik duruyordu. Ethem öfkeyle salladı ve Lemi kolunu havadayken yakaladı zahmetsizce. Sesi evin içinde yankılandı. Ethem nefesini tutarken Lemi bileğini geri çevirdi ve onu tek dizinin üzerine zorladı. Hala tahmin edilebilir diye mırıldandı Lemi. Sus dedi Ethem zorlanarak. Bunu benim için bozma. Senin için mi? Lemi yumuşakça güldü, yaklaştı. Bizim için demek istiyorsun. Ethem kendini kurtarıp geri sendeledi. Göğsü hızla inip kalkıyordu. Bize dair konuşamazsın. Sonra durdu. Sessizlik, boğazı sıkan bir sessizlik. Lemi onu geri fırlattı ve sadece gülümsedi. Hala utanıyorsun. Onu işin içine katma dedi Ethem, sesi kırık. Allah'a yemin ederim, Allah'a yemin etmezsin diye sözünü kesti Lemi. Kelimeleri ani ve keskin. Biz burada öyle şeyler yapmayız. Hava ağırlaştı. Neredeyse nefes alamıyordum. Koridorda gölgelerde çömelmiş, kalın ahşap döşemelerin beni ele vermemesi için dua ediyordum. Uzun bir an boyunca kimse konuşmadı. Sonra babalarının sesi gerginliği kesti. Oturma odasından sakin ve kesin bir şekilde yeter dedi. Hareket ettiğini duymamıştım bile ama şimdi kapıda duruyordu. Geniş omuzları çevreyi dolduruyordu. Varlığı her şeyi durdurdu. Lemi yüzündeki alaycı bakış hala yerinde bir şekilde bir adım geri çekildi. Babaları ikisine de baktı. Sonra koridora ve bir an için gözlerinin bana kaydığına yemin edebilirdim. Onaylamadan önce misafir odasına geri süzüldüm. Kapıyı çarptım ve arkamı yasladım. Bütün vücudum titriyordu. Hangisi daha kötüydü bilmiyordum. Ethem'in kontrolünü kaybetmesi, Lemi'nin dokunulmaz görünmesi. Yoksa babalarının sadece bir kelimeyle her şeyi bitirmesi mi? Ve her şeyin altında bir şey daha derinleşti.
Lemi Allah'a yemin etmeyiz dediğinde ne demek istemişti? Ertesi sabah bir öncekinden daha tuhaftı. Meral tost yapmıştı. Tabakları masaya kaydırırken fazla tatlı gülümsüyordu. Ethem sürekli bana bakıyordu. Sanki bir şey söyleyeceğimden korkuyordu. Lemi ise her zamanki gibi gömleksiz mırıldanıyordu. Babaları iş mavisi takım elbise giymişti. Özel bir şey için hazırlanıyordu. Ne oluyor diye sordum. Babaları sadece cami dedi. Anahtarlarını alıp hazır tabağı kaparken. Meral adamın çantasını alıp kocam çok dindar, ailemizi bir arada tutan bu, ben de ev işlerine bakıyorum dedi. Daha fazla soramadan Lemi parmağını dudaklarına koyarak sorularımı susturmaya çalıştı. Günü sormadan önce babalarının sesi odadan kesildi. Taş gibi ağır. Garaja girmeyin. Sözler özel olarak kimseye yönelik değildi ama gözleri beni sabitlemişti. Soğuk ve kasıtlıydı. Hızla başımı salladım. Tabii gitmem dedim. Meral önlüğünü düzeltti ve gülümsedi. Fazla sıkı. Ethem masanın altından elimi sıktı. Lemi sadece alaycı bir şekilde gülümsedi. Hazırlanıyor musun yoksa? Hepsi bana iki başlı biriymişim gibi baktı. Sonra Lemi sessizliği bozdu. Yok dedi. Aramızdan geçip mutfağa su almaya gitti. Henüz hutbe dinlemeye hazır olduğunu sanmıyorum dedi. Su doldurdu. Sakatlığına rağmen limon sıktı. Daha çok etkilendim ve merak ettim. Hutbe mi diye sordum. Ethem iç çekti. Babam bir senin deyiminle tarikat lideri dedi. Ayağa kalkıp siyah ve mavi kravatlı takımını düzeltti. Demek bir hoca gibi. Lemi bu fikre güldü. İnan bana hoca demek biraz az kalır. O daha çok bir şey dedi. Suyu yudumladı. Babam gururla bir kitap tutuyordu. Göğsüne sıkıca bastırılmış bir kitap. Kur'an-ı Kerim gibi ama kapağında bir yazı yoktu. Ve sen neden gitmiyorsun diye sordum Lemi'ye, diğerleri gibi giyinmediğini görünce. Ne demek istiyorsun dedi. Ailesinin yanına giderken babaları Lemi'nin omzuna elini koydu. Çünkü insanlar çok fazla soru soruyor. Merak bugünlerde bol. Ethem ceketini düzeltti. Bunu şimdi halledebilir miyiz? Sabırlı ol çocuk dedi babaları. Hafta boyunca onunla yeterince zamanın var. Şimdilik dindar ol. Dünyevi bağlara tutunma ve sana gelince. Sert bir bakış attı. Dediğim gibi garaja girmeyin. Orası Lemi'nin odası. Yakında döneceğiz. Dün olduğu gibi aile kavgasına gerek yok. Ethem yere baktı. Üçü ayrılmadan önce ben kör Lemi'yle baş başa kaldım. Uzun bir sessizlikten sonra misafir odasına çekildim ve yatağa oturup telefonumda YouTube'a amaçsızca bakmaya başladım. Ekranın parıltısı boştu. Bu evin dışındaki normal dünyaya zayıf bir bağ gibiydi. Düşüncelerim kendi içinde kıvrıldı. Hepsi neyi saklıyordu? Bunu bilme hakkım olduğunu hissettim. Dikkatli, nazik, iyi bir misafir. İyi kız arkadaş rolü yapıyordum. Ama ya annem haklıysa? Ethem'e aşık mıydım? Yoksa sadece kendimi mi oyalıyordum? O düşündüğüm adam mıydı? Yoksa ailesinin benim için sahnelediği garip bir tiyatronun bir parçası mı?
Sorular zihnimi kemirdi. Sessiz kaldıkça şaka bana yapılmış gibi hissetmeye başladım. Sonra onu duydum. Lemi'nin adımları, çıplak ayaklarının sürtünmesi, garaj kapısının açılmasının gıcırdaması. Sonra arkasını kapatırken kasıtlı bir çarpma. Hareketsiz kaldım. Daha fazlasını duymaya çalıştım. Sessizlik geri geldiğinde odadan süzüldüm. Evde dolaştım. Mobilyalar zevkli, neredeyse fazla zevkliydi. Şöminelerde kristaller, düzgün sırayla aile fotoğrafları, eşyalar yerli yerinde. Her şey modern ev kataloglarındaki gibi normaldi. Sadece tablolar farklıydı. O tablolar. Ne kadar uzun süre baktıysam gözlerimde o kadar bozuluyorlardı. Yarım oluşmuş figürler, yanlış bükülmüş uzuvlar, kahkaha ya da çığlık olabilecek şekillerde gerilmiş ağızlar. Her tanıdık birini gördüğümü sandığımda bir çenenin eğimi, bir burnun kıvrımı, fırça darbeleri yeniden soyutluğa bükülüyor, sanki denemeye çalıştığım için benimle alay ediyordu. Titredim ve tam zamanında koridorun aşağısında Lemi'nin garajından çıktığını gördüm. Bu sefer beni fark etmedi. Ne sırıtış ne de konuşma. Sadece doğruca yanımdan geçti. Lavaboya girdi. Çeşme tıkırdadı, su aktı. Ben tekrar garaja döndüm. Kapı. Burada olduğumdan beri ilk kez kapalı değildi. Hafif aralıktı. Zemine ince bir gölge çizgisi sızıyordu. Kokusu geliyordu. Boya, tiner ve altında metalik bir şey. Lemi asla onu açık bırakmazdı. Burada olduğum 2-3 gün boyunca bir kez bile açık bırakmamıştı. Hep kapatırdı. Gizli bir proje gibi kilitlerdi. Mideme düğüm girdi. Merakım yanıyordu. Bir kazadan çok bir davet gibiydi. Farkına bile varmadan ona doğru yürüyordum. Elim uzandı. Parmaklarım soğuk metale dokundu. Koridorlara geri baktım. Banyo kapısı kapalıydı. Çeşme hala uğulduyordu. Geri dönmeliydim. Uyarıları dinlemeliydim. Ama elim çoktan tokmağın üzerindeydi. Kapıyı çekip açıyordum. Garaj loştu. Yalnızca tavandan hafifçe sallanan tek bir ampulle aydınlanıyordu. Işığın salınımı odayı gölge ve ışık dilimlerine bölüyordu. Tuvaller duvarlara yaslanmıştı. Onlarcası. Bazıları çarşaflara sarılı, bazıları yarım kalmış. Bazıları devasa ve ham. Hava yoğundu. Tiner, kenevir yağı ve boğazımda yakıcı bir metalik tat. Dikkatle adım attım. Ayak seslerim her renkten boya ve lekeli örtüler tarafından boğulmuştu. Gözlerim en uçtaki büyük tuvale takıldı. Bitmemişti. Bir Rönesans tablosu gibiydi. Detay açısından zengin, gölgeler derin işlenmiş. Renkler o kadar canlıydı ki neredeyse parlıyordu. İlk bakışta büyük bir alegori sandım. Ruhani, mitolojik ama ne kadar çok baktıysam figürler o kadar netleşti ve midemi bulandırdı. Lemi yerde resmedilmişti. Elleri yüzünü utançla ya da acıyla örtüyordu. Etem onun üzerinde dikiliyordu. Bir kadının kolunu tutuyordu. Eli kardeşinin kanına bulanmıştı.
Kadının yüzü çığlık ortasında donmuştu. Korkusu apaçıktı. Ethem'in şiddetli duruşundan kendini korumaya çalışıyordu. Aynı zamanda Lemi'yi şefkatle kucaklıyordu. Kadın Meral'di, yani anne. Ressamın dikkatli kutsallaştırmasına rağmen yüzü ayırt edilemezdi. Üstü çıplaktı ve tüm durumdan utanıyormuş gibi görünüyordu. Gölgeli bir köşeden sakin ve sarsılmaz bir şekilde izleyen baba vardı. Müdahale etmiyordu, durdurmuyordu, sadece gözlüyordu. İfadesi onaylayıcıydı. Dizlerimin bağı çözüldü. Bu sanat değildi, bu bir itiraftı. Boya ile yazılmış bir tarih, tuvale asılmış bir suç. Kaza, anne, bana anlatılan hiçbir şey doğru değildi. Geri sendeledim. Elimin tersiyle ağzımı kapatarak boğazıma tırmanan mide bulantısını bastırmaya çalıştım. Nabzım o kadar sert atıyordu ki tuvalleri çerçevelerinden sallayacak sandım. Bir anda arkadan garaj kapısı aralandı. Yavaş ve kısıtlı bir şekilde ve alçak bir ses neredeyse alaycı bir tonda fısıldadı. Onu henüz görmemen gerekiyordu. Ay ve ay. Döndüm. Neredeyse yerdeki halıya takılıyordum. Lemi kapıda duruyordu. Rahatça yaslanmış ampulün sallantısı çıplak göğsünü ışık ve gölge şeritlerine bölüyordu. Bandajlı gözleri bana doğru kilitlenmişti. Onu henüz görmemen gerekiyordu diye tekrarladı. Sesi alçak, pürüzsüz, neredeyse şefkatliydi. Boğazım kilitlendi. Sırtımı duvara verdim. Arkamda bitmemiş bir tablo jüri gibi yükseliyordu. Ben istemeden oldu. Daha da yaklaştı. Yavaş, kasıtlı. Her hareketinde bir yırtıcının sabrı vardı. Hafifçe kıvrılmış bir gülümsemesi lütufkardı. Ama gördün diye mırıldandı. Ve şimdi bu bizim. Başımı salladım. Soğuk duvara yapıştım. Hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Biliyorum, başını yana eğdi. Nefesimdeki paniği dinledi. Çünkü eğer söyleseydin, kelimeleri yarım bıraktı. Tehdidin geri kalanını hayal gücüme bırakarak. Daha da yaklaştı. Boya, tiner ve ter kokusu beni sardı. Keskin ve sarhoş ediciydi. Eli kalktı, yanağımın hemen yanında durdu. Dokunmadı, sadece havada asılı kaldı. Sanki derimin sıcaklığını tatmak ister gibi hafifçe titriyordu. Gerçeği gördün diye fısıldadı. Ve bu seni farklı kılıyor. Özel. Kardeşim sana güvenmiyor ama ben güveniyorum. Bütün vücudum titriyordu. Korkudan, tiksintiden ve adını koyamadığım daha karanlık bir şeyden. Kulağıma kadar eğildi. Nefesi derimi yaladı. Yani bu artık bir sır. Yalnızca seninle benim aramda. O tabloyu hiç görmemiş gibi davranacaksın. Yemekte gülümseyeceksin. Meral'in küçük şakalarına güleceksin. Babamın vaazlarına başını sallayacaksın. Ethem seni öptüğünde sırıttı. Beni hatırlayacaksın.
Çığlık atmak, onu itmek, herhangi bir şey yapmak istedim ama donup kalmıştım. Kalbim o kadar güçlü çarpıyordu ki başka hiçbir şey duyamıyordum. Sonunda Lemi geri çekildi. Gerginliği kırdı. Sesi alaycı bir mırıltıyla yumuşadı. Aferin kızıma. Karanlığa döndü. Üzerinde sallanan ampul gövdesini kesik kesik aydınlatıyordu. Omzunun üzerinden şarkı söyler gibi süzülen sözleri geri geldi. Sırlar aileleri güçlü kılar. Sonra gitmişti. Kapı gıcırdayarak kapandı. Koridorda sendeledim. Kapıyı arkamdan çarpıp kapattım. Ellerim o kadar titriyordu ki duvara yaslanmak zorunda kaldım. Sır üzerime damga gibi çöktü. Lemi beni sessizlikle zincirlemişti. Daha da kötüsü bunu samimi hissettirmeyi başarmıştı. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve eğer bu tarz hikayelerden hoşlanıyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.